Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah Allah. K Ç ile alakalı bir şey dedi mi? Yok demedim de. O da bilgi almaya gelmiş, bana sormuyor, çete soruyor. K Ç ile ilgili bir şey söyledim, ona göre gideceğim. Bak kardeşim, görmüş olduğunuz gibi burada inanılmaz tatlı bir sürüngenimiz var. Alper ne yapmış ne etmiş? Bunun iznini çıkartmış şu canlının. Çıldırıyorum. Çok severim kendilerini. Daha önce beslemedim ama hep niyetim vardı. Onun gıdığını yerim. Çok güzel. İnşallah hemen gelir de besleriz. Buna bağlı olarak ben iguanayı da çekmedim. Karınca çiftliğime ilgili hiçbir bok yapmadım. Arkadaş sormuş. Niyetim var. Fakat bunun da bir sebebi var. Karınca çiftliğin videolarının biraz aksamasının bir sebebi var. Yasal durumlarla ilgili bir şey yok. Sadece özel hayatımla ilgili bir gelişme var. Hevesim kaçık. Yani diğeri çok daha bomba olacak. O yüzden vaat de vermek istemiyorum. Bir şey de söylemek istemiyorum. Biraz arada kaldım. Bir sonuçlansın. Öyle duyurusunu yaparım. Evleniyorum arkadaşlar. <laughs> Allah Allah, her şeyi evliliğe bağlıyorsunuz artık. Yeter ya. Ne evliliği oğlum ya? Hayır abi, evlilikte falan ilgisi yok. Normal düzgün bir, benim evle ilgili bir mevzu ya. Bu kadar evlenmemi isteyen insan olamaz abi. Mümkün değil yani gerçekten. Hayır, ne istiyorsunuz onu da anlamadım. Hani evlen kurtulalım mı diyorsun? Evlen mutlu ol, huzurlu ol mu istiyorsun? Evlen daha düzgün bir hayatın olur abi mi diyorsun? Geçiyor abi evlen artık mı diyorsun? Abi bir çocuk mu görsek diyorsun? Ya da evlenme, evlenmeni istemiyoruz, evlenirsen yayınların aksar bırakırsın mı diyorsun? Ne diyorsun belli değil. İyi niyet mi kötü niyet mi çözemiyorum bazen. Evlen kurtulalım yazmış biri. Ne anlamda Arif, işte bana onu söyle. Neyinden kurt? Benden kurtulmak istiyorsan kapat ekranı yani. Benim illa bir yere gitmeme gerek yok benden kurtulman için. Aslında hepsi. He. Bir çocuk sevek. Aynen kardeşim.
Presente.
Neyse o işler kısmet işte. Konunun bununla hiçbir alakası yok. Ee, karınca çiftliğimle ilgili videolar gelir ya. O hobi kanalı oğlum zaten başında söyledim. Ona bir düzen koymuyorum ya. Torun sevek. Yok mu lan ya böyle bir kanal açmam. Hepsini bırakacaksın, açacaksın YouTube kanalı. Her gün bir vlogla bebek büyütme. <laughs> Çocuk altmışıncı gününe gelmiş, altmışıncı vlog var. Bak on numara. Gece uyutmadığı an, küfür, kıyamet, eğlencesi, makarası, boku, çişi, kakası, eğitimi, kafasında tarantula, elinde iguana böyle bebeğine öyle bakıyorum mal mal.
Çok güzel içerik olur bak. On numara. Ama bir noktada da artık şeye döndük. Hani kime ne, anladın mı yani? Ben çocuk büyütmemi niye biriyle paylaşıyorum? Sonra altına gelecek böyle boomerlar sizin teriminizde. İnsanın özel hayatı olmalı. Yani bir bebeğin... Geçen gün bir kundakta bir şey sallarken babası böyle meme uçlarından diye bir şaka yapıyor. Altında linçlenmiş herif. Bir bebeğe böyle şeyler yapmak ne kadar etik bilmiyorum ama çocuk on sene sonra büyüdüğünde ve bu görüntüyü gördüğü zaman psikolojisini hiç mi düşünmüyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah Allah. Yani yok hani anladın mı, artık böyle zirveye koşuyoruz. Duyar kasmanın zirvesinin de zirvesindeyiz. Midem bulanıyor ya. Neymiş, çocuğun psikolojisini düşünüyor musun? Çocuk büyüyecek on yaşında, on beş yaşına gelecek. Onu kızlara atacak, haberi yok kızın tabii. Bak babam nasıl oynuyor, halime bak ne tatlıyım diye. O sanıyor ki <laughs> baba benim memelerimi niye sıktın? Niye attın Instagram'a? Evden kaçacak, serseri olacak, uyuşturucuya başlayacak falan sanıyor. Bütün aile yetiştirmeyle, çocuk yetiştirmeyle ilgili sorunlar bitti. Tek sorun çocuğun Instagram'a atılması. Böyle babalık mı olur? Baba uzmanı bunun. Reis öncelikle S A meraktan bir ara Steam hesabın
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.